Merhaba arkadaşlar, benim ismim Musa. Videoma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda 2024'te alım olur mu? Adalet Bakanlığı alım yapar mı? Onunla ilgili bazı tahminlerimi paylaşacağım arkadaşlar. 2024'te bence alım olur arkadaşlar. Şubat, Mart gibi ben alım olacağını düşünüyorum. Böyle bir 6 binlik, 7 binlik civarında bir alım olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yine infaz koruma memuru, katip, mübaşir, hizmette, koruma ve güvenlik görevlisi şeklinde böyle memurluklarda alım olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Niye böyle düşünüyorum? Şimdi önümüzde bir seçim dönemi var arkadaşlar. Seçim döneminde bu alımları fazla oluyor. Alım sayıları yüksek oluyor. Bunu nereden biliyorum? 2018 KPSS'ye girdiğimde arkadaşlar normalde Eylül ayında ve Haziran ayında yani hemşirelik alımı olacaktı. Sağlık Bakanlığı alım yapacaktı. O zamanlar ben 2018 KPSS'ye Ağustos ayında giriyorduk. Yani Eylül ayına yetişmiş oluyorduk. Seçim dönemi olduğu için o 18 binlik alımı hepsini Haziran'da almışlardı arkadaşlar ve Eylül ayında alım olmamıştı. Biz tam 15 ay atama bekledik arkadaşlar bundan dolayı. Çünkü 18 binlik alımı o zaman yapmışlardı ve Eylül'de alım olmamıştı. Bu şekilde bayağı bir beklemiştik yani. Ondan dolayı seçim dönemleri yaklaştığı zaman arkadaşlar alım sayıları fazla olur. Bu her zaman böyledir yani. Bundan dolayı ben alım olacağını düşünüyorum. Bunun dışında da böyle fazla fazla adliyeler yapılıyor arkadaşlar. Adalet sarayları, büyük büyük adalet saraylar yapılıyor ve yeni yeni cezaevleri açılıyor. Ve sürekli cezaevlerinde böyle bazı istifalar oluyor. Neden istifalar oluyor? Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü mesela lisans mezunu biri var mesela. İnfaz koruma memuru oluyor, işte mübaşir oluyor, katip oluyor. Bunlar kendi mesleklerine atandıkları zaman arkadaşlar istifa ediyorlar. Bundan dolayı arkadaşlar hani neden başlayıp istifa ediyorlar onu da söyleyeyim. Hani alım olmuyor. Kendi meslek gruplarına alım olmuyor. Ve beklemek istemiyorlar. Beklemek istemedikleri için her alıma başvuru yapıyorlar arkadaşlar. Başvuru yapıp kazanıyorlar. Kazandıktan sonra kendi mesleklerine atandıkları zaman istifa ediyorlar arkadaşlar. İstifa ettiklerinde de mecburen memur açığı oluyor ve memur açığı olduğundan da sürekli alım olmak zorunda kalıyor bakanlık. Bundan dolayı ben alım olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde yani tahminim bu şekilde. Şubat Mart gibi alım olacağını düşünüyorum. Peki ne yapmalıyız arkadaşlar? Sabırla beklemeliyiz. Eğer KPSS puanınız yoksa bu seneki KPSS'ye çok iyi hazırlanmalıyız. Böyle soran arkadaşlar var. Abi işte ne yapalım, sözlü mülakatı nasıl çalışalım falan şeklinde sorular geliyor. Ben diyorum ki kardeşim önce KPSS'ye çok iyi çalış. 85 üstü puan al. Neden 85 üstü puan al diyorum? Hani şimdi sen 75 puanla da bu alımlara başvuru yapabilirsin. 70 puanla da, hatta 70 puanla da bu alımlara başvuru yapabilirsin. Ama eğer sen memur olmak istiyorsan, yani %100 ben bunu kazanmak istiyorum, bu işi şansa bırakmayacağım diyorsan kesinlikle böyle de düşünmelisin yani. 85 üstü puan almalısın ve infaz koruma memurluğu ve yanında mübaşirliğe veyahut katipliğe veyahut hizmetli pozisyonlarına başvuru yapmalısın ki şansını yükseltebilirsin. Ondan dolayı benim sana tavsiyem, eğer puanın varsa, KPSS puanın varsa sabırla beklemen.
Veyahut şansını daha da yükseltmek istiyorsan KPSS'ye daha da fazla çalışman. Eğer KPSS puanı hiç yoksa daha fazla KPSS'ye çalışman ve 85 üstü puan alman gerekiyor eğer bu alımlarda başarılı olmak istiyorsan. Yani hani şansını yükseltmek istiyorsan bu şekilde benim sana tavsiyem 85 üstü puan alman. İşte dediğim gibi Şubat Mart gibi alımlar olur arkadaşlar. Bu süreç çok uzun sürüyor. Öncelikle onu söyleyeyim yani. Neredeyse bir yıl sürüyor arkadaşlar. Hatta mesela bu seneki alımların ben bütün aşama aşama bütün videolarını çektim. Bizim takipçi arkadaşlarımız bilir. Aşama aşama çektik. Yaklaşık işte Şubat ayına geldik. İşte neredeyse Şubat ayına da çok az kaldı. Zaten geçen seneki alımlar Şubat ayında başlamıştı yani. İlanlara Şubat Mart gibi başlamışlardı. İşte neredeyse bir yıl olacak arkadaşlar. Bu süreç bir yıl sürüyor. Bunun bilgisinde olun yani. İşte ben başvuru yapacağım, 2 ay sonra memur olacağım yok arkadaşlar. Gerçekten bu süreç uzun sürüyor. YKS'ye girecek kardeşlerime de şunu öneriyorum. Bu YKS'ye girecek kardeşlerimiz çok büyük avantaj. Neden avantajlı? Çünkü YKS sınavına hazırlanıyorlar. 3 ay sonra da KPSS sınavı oluyor arkadaşlar. Şimdi YKS'ye çalışırken ki kazandığın o edinimlerle arkadaşlar KPSS sınavına girersen en az 80 alırsın arkadaşlar. Bundan dolayı YKS'ye girecek arkadaşlarımız KPSS'ye girmeyi kesinlikle ertelemesinler. Kesinlikle, kesinlikle KPSS sınavına girsinler arkadaşlar. Şimdi çoğu arkadaşımız bunu bilmiyor. Yani liseden sonra memur olacağını bilmiyor arkadaşlar. Halbuki bu alımlarda lise mezunu olmanız yeterli oluyor. İsterseniz açık öğretimden mezun arkadaşlar. Lise mezunu, yani lise diplomanız varsa siz bu alımlara başvuru yapabiliyorsunuz. Bu alımların avantajı şu: lise mezunu olmanız, ön lisans mezunu olmanız, lisans mezunu olmanız hiçbir şekilde fark etmiyor arkadaşlar. Aynı statüde kabul ediliyorsunuz ve başvuru yapabiliyorsunuz. Tabii bu lisans mezunları için biraz adaletsizlik gibi görünse de bu şekilde, yani alımlar bu şekilde. Bu lise mezunları için, yani en düşük ortaöğretim KPSS sınavına girecek arkadaşlar için çok büyük bir avantaj arz ediyor. Bundan dolayı arkadaşlar bu fırsatı değerlendirmenizi öneriyorum. Hani şimdi ne yapılmalı diye sorarsanız dediğim gibi eğer KPSS puanınız yoksa KPSS sınavına çalışılmalı. KPSS puanınız varsa böyle kitaplar okunmalı arkadaşlar. Çünkü sözlü mülakat da hemen hemen 2 ay 3 ay sonra oluyor. Mesela diyelim ki Mart ayında bir alım oldu. İşte hemen 2 ay sonrasında sözlü mülakat tarihi belirlenir. Yani hani böyle boy kilo ölçümü falan filan dediğiniz zaman 2 ay sonrasında sözlü mülakatlar başlar. Şimdi bunu düşündüğünüz zaman arkadaşlar sözlü mülakatlar şöyle arkadaşlar, çok iyi kendinizi ifade etme yeteneğiniz olması gerekiyor. Bundan dolayı diyorum ki işte böyle kitaplar okuyun, filmler izleyin, kendinizi geliştirmeye çalışın. Sözlü mülakat soruları da çözebilirsiniz. İşte tarihin, inkılap tarihi ve Atatürkçülük çalışabilirsiniz. Böyle haberleri takip edebilirsiniz. Genel kültür sorularını cevaplamanız açısından bu önemli. Bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi Şubat Mart gibi ben alım olacağını düşünüyorum. Böyle 7000'lik 8000'lik bir alım olacağını düşünüyorum. Baktığınız zaman birçok kişi başvuracak yine. Çünkü işsizlik biraz fazla. Ondan dolayı Bu fırsatı iyi değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler. Allah'a emanet olun.